Mı acaba?
Buluruz ya.
Para veriyorlardır, değil mi?
Nasıl?
Su alırız sizi.
Çok teşekkürler.
Özlem Hanım merhabalar.
Merhabalar ya, tam kediyi severken yakaladınız. Yani hayvanları sevmemek mümkün değil mi yani, sokak hayvanları özellikle. Benim de köpeğim var evde, Coco. Yorkshire Terrier'e bakıyorum. Ee, ve çok seviyorum hayvanları. Son dönemlerde de biliyorsunuz çok hayvanlara yönelik şiddet uygulayanlar var.
Evet.
Ee, ama hayvan hakları ile ilgili mesela uğraşan çok değerli bir avukat dostumuz var, Deniz Hanım. Ee, komisyonda kendisi. İnşallah güzel e, şeyler olacak hayvan hakları ile ilgili diyorum.
Ee, onun dışında neler yapıyorsunuz? Hemen günümüze gelelim. Dizi vardı, bitti herhalde.
E, dizi vardı, bitti.
Canım abi.
T V sekizde e, bir buçuk sene süren e, güzel e, yirmi iki ülkeye satılan güzel bir günlük dizide yer aldım. E, alnımızın akıyla bitirdik. Bu sezon artık e, başka işlere bakıyoruz. E, haftalık dizi ya da dijital projeler. Bir iki görüştüğümüz, menajerimin İhsan Bey'in görüştüğü, bana ilettiği e, projeler var. E, bekliyoruz, anlaşabilirsek tabii ki yeni dönemde de ekranlarda olmayı istiyorum.
Çok modern bir insansınız. Hiç değişmeyen ve her gün üstüne koyan e, güzellik olarak bir insansınız. Bunu nasıl koruyorsunuz?
Çok teşekkür ederim ama ben sporla koruduğumu düşünüyorum. Hayatımın merkezine sporu oturttuğumdan beri e, kendimi çok iyi hissediyorum. Bence spor yapmayan insan, yaş alan insan, çabuk yaşlanan insan. Çünkü örneklerini de çok görüyorum. Spor yapmış kadınlara baktığım zaman yetmiş yaşında da çok güzel, sekseninde de çok güzel. O yüzden idealim güzel yaşlanmak, güzel, e, yaşanmak, yaşlılığında bile gezebilmek.
Evet.
Dolayısıyla e, yani spor çok önemli.
Sizin yani yaşınızda çok hani e, evde oturanlar var yani. Onlara tavsiyeniz spor yapmaları.
Ya evde otur, tabii tabii ben kesinlikle hayatlarına, yani vaktim yok kelimesini mesela ben anlamıyorum. Spor mutlaka yap, evde bile yapanlar var biliyorsunuz. Yani artık dijital mecrada o kadar çok e, spor hocası var. Aç bir tane YouTube'dan, değil mi? Yoga öğren, ne bileyim meditasyon öğren, onu yap. Bunu insanların hayatlarını bir şekilde e, şenlendirmesi gerekiyor.
Onun dışında e, yaz tatili yaptınız mı?
Yaptım ben işte bir iki hafta sonu ancak kaçabildim. Ee, ama hani böyle daha yeni zaten bitti projemiz, bir ay oldu. Ee, sıkı çalıştığımız için. İşte birkaç hafta gittim geldim. Ama Eylül'de yine eğer e, Düşünüyorum yine böyle haftada bir falan iki günlük bir kaçmayı. Şimdi zaten yaz mevsimi çok kalabalık oluyor. Çoluk çocuk falan. Öyle yani gidip geliyorum ben.
Sizin döneminizden mesela çok faal insanlar var ama parmakla gösterilecek kadar. Bunlardan biri sizsiniz.
Hı hı.
Bunun sırrı nedir efendim? Çoğu eski oyuncu artık kabuğuna çekildi. Hiçbir şeyle olmuyor, kabul etmiyor. Siz yani mesela işinizle yaşayan bir insan mısınız?
Ben işimle yaşayan bir insanım. Evet, on sekiz yaşından beri çalışıyorum. Biliyorsunuz Boğaziçi'li olduğum için de farklı bir, e, şeyden geldiğimi düşünüyorum. Yaşam biçimi, hayat, e, anlamı diyeyim. Ben kendimi çalışan bir kadın olarak hep anlamlandırdım. Dolayısıyla, e, bu yolda her zaman çalışmayı tercih ediyorum.
Ajda Pekkan çok konuşuluyor efendim. Siz de benziyor.
A, Yani ben bundan yirmi sene önce de sonum Ajda Pekkan gibi olacak demiştim.
Çok bakın.
Bence olacak yani. Çünkü, e, gerçekten, e, yani Ajda Pekkan sadece, e, güzel görünen bir kadın değil. Ajda Pekkan bir hayat biçimi, bir hayata bakış biçimi, bir felsefe. Yani güzel bir felsefe. O kadın ya, bayılmayacak gibi değil zaten. O yüzden öyle olmasını istiyorum.
Hala sahnede kendisi.
Hala sahnede.
Sizin gibi.
Ben de yapabilirim. Sahnede yapabilirim. Yani ama şu an oyunculuk çünkü şehir tiyatrolarındanım ben. Asıl mesleğim oyunculuk. Çok da severim.
Yeni dizileri izliyorsunuz herhalde. Kimleri beğeniyorsunuz?
Ya çok var beğendiğim. Serenay'a bayılıyorum. Mesela Serenay son yıllarda genç olarak, e, bence gerçekten starlığı hak eden ışıkta bir kız. Çok, ya mesela bir proje olsa da onun annesini oynasam, e, kendimi ve tarzımı onu çok batılı buluyorum. Ya ben daha böyle doğulu bir tip değilim. Felsefe olarak da, hayata bakış olarak da, şey olarak da göçmenlik var. Daha böyle batılıyım. O yüzden o mesela onun annesi olsam ne kadar.
Bu batılılık, doğululuk her yerde var yani. Oyuncular arasında da var herhalde böyle.
Bu benim hayır kendi kendi ürettiğim, kendi bulduğum bir şey. Yoksa ben oyuncular arasında hiç öyle bir şeye rastlamadım. Ama benim kendimi, e, yani özetlediğim durum bu.
Erkeklerden, jönlerden kim beğeniyorsunuz efendim?
Yani Kıvanç, Kıvanç tabii ki tartışılmaz. O da mesela çok farklı değil mi? Yani o da Serenay ve Kıvanç yani. Ben, ben benim için şaşmazlar. Tabii ki çok yetenekli, ay çok acayip yani bu şey var mesela son dönemde, e, Ömer'de oynayan
Gökçe Bahadır mı? O erkek.
ya o da şey iyi de
Ben, aynen ben de unuttum.
Partneri. Neydi ya? Hacı.
Is- Şey, tam is, ismini ben de
Aa.
Evet evet.
unuttum.
Aa.
Ömer dizisinin başrolü. Onu beğeniyorsunuz.
Evet yani mesela çok beğeniyorum. Onun da farklı bir aurası var. Aurası olanlar zaten yol alıp giderler. Aurası olmayanlar işte birkaç proje sonra biterler.
Evet. Var mı başka sorunuz? Soru?
Ee, teşekkür ederiz efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ne güzel oldu.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, eklemek istediğim bir şey yok.
Eklemek istediğiniz bir şey.
Çok güzel sohbet ettik bence. Bir sürü şey konuştuk.
Evet.
Ee, yani aklıma gelen bunlar. Çok teşekkür ediyorum. Beni ağırladığınız için çok mersi.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.